Vatan büyük ve büyük bir ülkedir Türklere kurban.
البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل.
Bakıyorum da avucum kadar yüreği olmayanların kolum kadar dili çıkmış. Bizim arkamızdan kuyu kazmaya çalışmayın. Bizim önümüz zaten uçurum.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yoksa.
Gece kurt ile beraber olup koyuna saldıracaksın. Gündüz çobanla beraber yas tutacaksın. Sürüden ayrılanı kurt yer diye kardeş. Bütün kurtlara haber verin. Biz o sürüden ayrıldık.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.